Bahçenizde hiç gölge almayan yerlerde, problemli, kirli topraklarda, e, karanlık köşelerde her daim yeşil olup yapraklarını dökmeyen, çiçek açan ve çiçekleri daha sonradan kuşların yediği kırmızı, turuncu ya da sarı meyvelere dönüşen bir bitkiden bahsedeceğim bugün. Bu bitkinin adı ateş dikeni. Çoğu yerde, yazlık sitelerde zaten görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Ee, aslında çok daha popüler olmayı hak eden bir bitki. Çünkü çok dertsiz, çok tasasız, hemen hemen her toprakta yetişebiliyor. Öldürebilmek imkansız. Sulamasanız da kendi bir şekilde idame ettirebiliyor. Usul usul fark ettirmeden, e, büyüyor. Ve çiçekleri de çok çok güzel bir şekilde bahçenize renk getiriyor. Hem de en karanlık hem kuytu köşelerde. Şimdi ateş dikeni bitkimin en coşkuyla çiçek açtığı gündeyiz. Haftadayız. O yüzden özellikle bu videoyu bugün çekmek istedim. Aylardır bekliyordum çiçek açmasını. Şimdi gelin gölgede, zorlu, fakir, e, zengin humuslu içeriğe sahip olmayan kirli topraklarda bile yetişebilen zorlu bahçelerin dostu ateş dikeni bitkisine bakalım. Bendeki türü, e, kırmızı ile turuncu arasında çiçek açan versiyonu. İşte burada. Şunlar yüksük otları. Bunlara bakmayın. Hemen arkasındaki. İşte burada. Çiçeklerini görüyorsunuz. Çok güzel. Burası tam gölge bir köşe. Zaten diğer bitkilerin yaprak boylarından anlayabilirsiniz. Güneşin neredeyse hiç vurmadığı bir yer. Sadece şu şu an çok boy verdiği için şu üst kısımları belki bir, biraz güneş alabiliyor. Her daim yeşil olduğunu söyledim. Bu yapraklarını dökmüyor. Bunu nasıl yetiştirdim? Ana bitkiden bir dal kesip bu toprağa saplamıştım yıllar önce. Şurada. Bu kadarcık bir daldı. İşte şu, şu. Toprağımda çok problemli bir toprak. Çok ağır, kil, geçirimli değil. Tabii üst kısmına kompost koydum. Şu taş yük-, yüksekliğinde torf var. Biraz daha besleyebilmesi için. Ama, e, gelin görün ki herhangi bir ekstra sulama yapmamama rağmen, ekstra bakım yapmamama rağmen her sene boy vererek üçüncü senesinde bu noktaya erişti. Bunlar beyaz çiçekleri. Biraz, e, ak ağacı andırıyor. Bu çiçekleri arılar tozladıktan sonra her biri birer beri, yani küçük meyveciklere dönüşecek. İnsanlar için zehirli ama özellikle, e, geç sonbahar döneminde, sonbaharın sonlarına doğru kışın başlangıcında olgunlaşıyor ve civarda, e, kuşlar için başka bir besin kaynağı yokken kuşlar için ideal bir besin sağlamış oluyor. Görsel açıdan da sizin bahçenize böyle çok güzel bembeyaz çiçekleriyle renk katmış oluyor.
Zahmetsiz, güzel bir bitki. Benim burada yaptığım şey, şurada kullandığım bambu kamışı kullanarak kendim el yordamıyla bu bitkiyi ağaç formunda yetiştirmeye çalıştım. Yani her sene o eğilip bükülüp kendi çalı formunda yetişmeye çalıştıkça ben bu güçlü tellerle bağlayıp yukarı doğru böyle ağaç formunda, aşağıdaki tabii ki de alt kısımlardaki dalları oralardan yaprak verdikçe kestim. Yukarıda ağaç formunda doldurdum. Burası çok karanlık olduğu için yukarı gitmesini istedim. Yani ne anlama geliyor bu? İstediğiniz gibi eğitebilirsiniz, istediğiniz gibi eğebilirsiniz. İsterseniz bu çit, çit, çitin her tarafına sarmasına izin verirsiniz. İsterseniz karışmazsınız, kendi formunda kemerler çizerek büyür. İsterseniz bir duvara sardırabilirsiniz. Her türlü mutlu gördüğünüz gibi. Bir de kışın, kış demeyelim ama Kasım sonunda, sonbaharın en son, son dönemlerinde de meyveleri olgunlaştığında yine bir video çekerim. O zaman da yine bahçenin karanlık kısmına kırmızı, turuncu ya da sarı dolu dolu meyveleriyle yine renk getirmiş oluyor. Ateş dikeniyle tanıştırmış oldum sizi. Hoşça kalın.